Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda tasavvufi kavramlardan havf ve haşyet ne anlama gelir? Tasavvuf, havf ve haşyet ilişkisi nasıldır? Bu hususu arz etmek istiyorum. Haşyet, havf, Arapçada korkmak, ürpermek, irkilmek manalarına gelir. Islahi manası ise haram olmayıp da daha da hafif mertebede yasak bulunan bir şeyi işlemekten sakınma anlamına gelir. Sofiyece'de de reca duygusunun yanında hak yolcusunun emniyete düşüp aldanmaması ve kuruntulara takılıp kalmaması için manevi seyir seferde hem bir denge unsuru ve hem de nazu şatahata götürecek düşünceleri tadil eden bir iksirdir. Havf, Kuşeyri'ye göre mana yolcusunun Allah'ın sevmediği, hoşlanmadığı şeylerden sakınmasını ve uzak kalmasını sağlayan, onun içindeki bir korku duygusu şeklinde yorumlanmıştır ve daha çok da gelecekle alakalı gösterilmiştir. Evet, havf ya bir insanın arzu etmediği şeylere maruz kalacağı endişesinden veya isteyip dilediği şeyleri kaçıracağı düşüncesinden kaynaklanır ki her iki durumda da istikbal ile alakalıdır. Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayat-ı beyinatla amel ve davranışların ilerideki neticelerini nazara vererek istikbal bulutlu bir dünya kurmayı hedefler. Onun kurmak istediği dünyada geleceği iyi ve kötü semereleriyle bir ruh, bir mana, bir düşünce, hatta bir aksesuar olarak görmek her zaman mümkündür. O müntesiplerinin gönlüne bütün bir hayat boyu akıbet endişesi olmayı aşılar ve ayaklarını yere sağlam basmalarını hatırlatır. Zümer suresinin 47. ayetinde hiç hesaba katmamış oldukları şeyler Allah tarafından karşılarına çıkarılıverdi. Ürperti hasıl eden fermanı, de ki amellerin bütün bütün boşa gidenini size haber vereyim mi? Onların ameli ki dünya hayatında bütün çalışmaları boşa gittiği halde kendilerini güzel iş yapıyor sanmaktadırlar. Kehf suresinin 103. ayeti. Gönülleri hoplatan beyanı gibi daha pek çok ayet var ki bunlar insanın hayat dantelasının öteden getirilmiş atkı ipleri gibidirler. Bu iplerle hayatını kanaviçe gibi öğrenen ne mutlu. Kur'an sık sık bunlarla gönüllerimize uhrevilik aşılar ve gözlerimizi ahiret hayatına çevirir. Cenab-ı Hak nurlu beyanında bizi huzuruna celp ve maiyetiyle şereflendirmek için çok defa havfı bir kamçı olarak kullanır. Bu kamçı tıpkı annenin itaplarının yavruyu onun şefkatli kucağına çektiği gibi insanı ilahi rahmetin enginliklerine cezbeder ve onu cebri lütufların varidatı ile zenginleştirir. Bu itibarla Kur'an-ı Kerim'de havf-ı haşiyetle tüllenen her emir ve direktif bir buğduyla ürpertici ise de diğer yanıyla rahmet televünlü ve inşirah vericidir. Ayrıca Cenab-ı Hak'tan havf edip ona karşı saygılı olan bir vicdanın başkalarının kasvetli ve yönlendirmelerinden uzak, yararsız, hatta zararlı korkularına kurtulması bakımından da ayrı bir önem arz eder. Cenab-ı Hak Nur Efşan ve Ümit Baş beyanlarında yer yer, eğer gerçek mümin iseniz onlardan korkmayın, benden korkun. Ali İmran Suresi 175. ayet buyurarak insan mahiyetindeki korku hissinin sağa sola dağıtılarak dağınıklığa düşülmemesini, yine Bakara Suresinin 40. ayetinde sadece ve sadece benden korkun diyerek hiçbir yararı olmayan fobilere girilmemesini ihtar eder ve yine Nahl suresinin 50. ayetinde her an üzerlerinde nigehban bulunan Rablerinden korkar ve emrolundukları şeyleri titizlikle yerine getirirler. Havf ve haşyet içinde aynı zamanda tazarru ve niyazlarının kabul olacağı ümidiyle Rablerine dua ederler. Secde suresi 16. ayet gibi pür envar beyanlarıyla havfla mamur, haşyetle serfiraz gönülleri sena eder. Zira hayatını havfe göre örgüleyen bir ruh iradesini temkinli kullanır. Adımlarını dikkatli atar ve ayağını çürük bir yere basmamaya çalışır. İşte böyle titiz ruhlar rıza semasının üveykleri sayılırlar. İşte size lücce sahibinden havfla alakalı güzel bir tespit. Eğer Cenab-ı Hakk'ın kahrından korkuyorsan dinde sabit kadem ol. Zira ağaç şiddetli rüzgarlara karşı kökleriyle yere muhkem tutunur. Değerli dostlarım, havfın en aşağı mertebesi imanın şartı ve muktezası olan havftır ki eğer gerçek mümin iseniz benden korkun mealindeki ayet buna işaret etmektedir. Bunun bir üstü ilim buğutlu havftır ki Allah'tan kulları arasında ancak alimler hakkıyla korkarlar. Fatır suresinin 28. ayetinde ifade ediliyor. Ayeti de bu mertebeyi ihtar eder. Daha üst bir mertebe ise marifet mertebesidir ve heybet televvünlüdür ki Allah size kendisine karşı ürperti içinde bulunmanızı emreder. Ali İmran suresi 30. ayette Beyan-ı Sübhanesi de bunu hatırlatmaktadır. Bundan başka bir kısım sofiler havfı biri heybet, biri haşyet olmak üzere kendi içinde de ikiye ayırmışlardır. Her ikisi de korku ve saygı düşüncesinden kaynaklanmasına rağmen bunlardan heybet daha ziyade firar yörüngeli, haşyet ise iltica mahreklidir. Seyri sülükte heybet sahibi sürekli firar düşüncesi içindedir. Onunla oturur kalkar, onu düşler ve onu tasarlar. Haşyet sahibi ise her lahza ayrı bir mülahaza ile ona iltica etme vesileleri araştırır ve ona sığınma fırsatları kollar. Bu itibarla da çok defa rehbet yolunu seçenler firarı devam ettirirler. Firarı devam ettirdikleri için de Kolayı zorlaştırır ve ruhbanların maruz kaldığı sıkıntılara maruz kalır. Dolayısıyla da firarın hasıl ettiği buğdiyet ölçüsünde ondan uzak kalmanın ıstırabını yaşarlar. Hayatının her lahzasında hevayı hüdaya çevirebilmiş haşyet sakinleri ise her an ayrı bir iltica yol ayrımında ayrı bir kurp kevser içer ve daha yok mu diyerek coşarlar. Değerli dostlarım, haşyet kamil manada bir enbiya hususiyetidir. Nebiler sürekli içinde adeta İsrafil'in surunun duyulduğu bu atmosferde ve Hakk'ın azameti celali'nin savleti karşısında bir can ile ölür, birkaç can televvünü ile dirilirler. Onların his, şuur ve idrak ufuklarında her zaman Cenab-ı Hak azametle dağa tecelli edince dağ şak şak oldu, parçalandı ve Musa kendinden geçip bayıldı. Araf suresi 143. Gerçeğinin tulu ve grupları yaşanır. Akrabul Mukarrabin ve Seyyidül Haşi'inde ben sizin görmediğinizi görüyor, duymadığınızı duyuyorum. Bilebilseniz ki gök bir gıcırdayışla gıcırdayıp inledi ki zaten öyle olması gerekirdi. Zira göklerde meleklerin secdegahı olmayan dört parmak kadar bile boş yer yoktur. Allah'a yemin ederim ki eğer azameti ilahi adına benim bildiğimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız. Hatta zevcelerinizle bir arada bulunmaktan kaçınır, dağ ve sahralarda çığlık çığlık Allah'a yalvarırdınız buyurur. Bu hadiste hem peygamberin iltica buğutlu haşyeti ki kendi bilinebilecek her şeyi bildiği halde firarı değil ona sığınmayı seçmiştir. Hem de diğer insanların firar buğutlu heybetlerini anlatmıştır. Ve Ebu Zer hadisteki keşke kökünden sökülen ve kesilip biçilen bir ağaç olsaydım ilavesiyle kendi hesabına bu düşünceye beli bir tercümandır. Haşyet ve mehabete göre programlanmış bir ruh, havf mülazası olmasa da günahlara bulaşmaz. İşte mehabet bendesi bir ismet kahramanı Süheyb ne yüksek bir karakterdir. Muhal farz Allah'tan korkmasa da günah işlemez. Havf erbabı bazen sızlar, bazen ağlar ve gözyaşlarını ceyhun ederek günde birkaç defa hususiyle de yalnızlık zamanlarında gözyaşlarıyla buğdu ateşlerini söndürür ve buğutlar buğdu cehennem üzerine yürür. Zira Allah korkusundan ağlayan birinin sağılmış sütün yeniden memeye dönmesi muhaliyeti gibi cehenneme girmesi mümkün değildir. Fehvasınca cehennem ateşini söndüren en tesirli iksir gözyaşlarıdır. Bazen de hem yaptıklarını hem de yapmadıklarını sürekli birbirine karıştırır. Yaptıklarının hüdai olmayıp da hevai olduklarından, yapmadıklarını ise bütün bütün şeytani olmasından irkilir. Devamlı hüzünle yutkunur ve isabetli karar verebilirse doğrulur, ona iltica eder. Bunlardan birinci şıktakiler Rabbilerinin huzuruna döneceklerinden ötürü yürekleri çarparak vereceklerini verirler. Mü'minun suresinin 60. ayeti münasebetiyle Ayşe validemize nakledilen şu vakayı misal olarak gösterebiliriz. Validemiz buyurur ki bu ayet nazil olunca ayette zikredilenler zina etme, hırsızlık yapma, içki içme gibi haramları irtikap edenler midir diye Resulullah'a sordum. İnsanlığın iftihar tablosu Seyyidül Masumin, hayır ya Ayşe, ayette anlatılmak istenen namaz kılıp oruç tutup sadaka verdiği halde kabul olup olmaması endişesiyle tir tir titreyenlerdir buyurdular. Birinci kategoride zikredilenlere düz müminler diyeceksek ikincilere deri müminler veya kamil insanlar demek uygun olur zannederim. Ebu Süleyman-ı Darani, kulun havf ve reca arası bir yol tutup gitmesi esas olmakla beraber her zaman kalbin korku ve saygısıyla atması daha emin bir yoldur der. Rabbim havf ve reca dengesini en güzel şekilde ayarlayan, korkulması gereken zattan korkan, sevilmesi gerektiği şekilde Allah'ı seven, onun emiri ve yasaklarını hakiki manada yaşayan, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket eden müminlerden olmamızı Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.